Sen dedi niye bu kadar sıkıntı çekiyoruz biliyor musun dedi. Bir de böyle gizemli konuşuyor benimle. Dedim abi yok niye? Bu kadar dedi kan, bu kadar gözyaşı, bu kadar sıkıntı, bu kadar darlık, bu kadar bunaltı, bu kadar acı. Niye biliyor musun dedi bana. Niye dedim abi korkutma beni. Dedi ki Abdurrahman, Anadolu yeni bir evlat doğuruyor dedi. Bu doğumun sancısıdır dedi. Bu kan, bu kan doğumda gelen kandır. Size yemin ediyorum bana bir doğum anlattı. Vallahi otuz sene hastanelerde doğum operatörü olarak, doktor, ebe olarak çalışan kişiler Abbas abi gibi doğum anlatamazlardı. Öyle bir doğum anlattı ve bana şunu söyledi. Yeni bir nesil doğdu Abdurrahman dedi. Bu nesli önümüzdeki günlerde görecek herkes. Ama bu nesil öyle bir nesil ki neslin kimisi iki yaşında, kimisi on iki yaşında, kimi kırk iki yaşında, kimi yetmiş iki yaşında. Ama aynı nesil. Bu dedi kutlu bir nesil dedi. Onun için ama dedi Allah eğer bir ümmete, bir millete, bir lütufta, bir ihsanda bulunacaksa öncesinde der ki bana kurban ver. Ben Abbas abi böyle dinliyorum. Kurban dedim abi. Oğlum on beş Temmuz'da bizim galip olabilmemiz için biz Allah'a tam iki yüz elli bir kurban verdik. Sırf galip olabilmek için. İşte dedi böyle bir nesli doğurabilmek için bu Anadolu elli bin evladını Allah'a kurban verdi. elli bin evlat bu depremde. Abi yanımdakilere bakıyorum, kimse var mı? Biri kurtarsın beni. Abbas abi aldı beni aforizmanın içerisine döndürüyor beni. Onun üzerinden ben yürümeye başladım. Bu sefer sordum ona, Abbas abi dedim, bu çocuğun fotoğrafı var mı? Var dedi. Abi dedim bu, çoyu-, bu çocuğun boyu kilosu o da var. Bu çocuğun ismi var mı dedim abi. İsmi de var dedi. Arkadaşlar şu Abbas abinin bana anlattığı hikayedeki o çocuğun resmi bu işte çocuklar. Arkadaşlar bu temsili bir resim. Anadolu'nun altı Şubat o depremde elli bin kurban vererek ortaya çıkardığı o yeni neslin fotoğrafı işte bu çocuk yüz yirmi sekiz saat enkaz altından çıktıktan sonra kahkaha atmaya başladı bu çocuk. Resmi bu. Peki dedim Abbas abi bu çocuğun boyu, kilosu, etkisi, gücü ne? Onu da anlatayım sana dedi. Anlattı bana. O da dostlar hani diyor ya şu cümleyi. Arkadaşlar bu arada size şunu söyleyeyim. Müslüman adam öylesine şiir ezberlemez. Sırf okumak için.
Şiir ezberliyorsun. Niye? Üniversitedesin, yanında bir tane kız var, hani onun aklını çeleyim onu. Bak şiir de okuyoruz. Aynen entel dantel hesabı. Müslüman şiirlerdeki o cümleleri alıp nakış nakış işleyecek. Bak Sezai Karakoç ne diyor? Sakın kader deme diyor. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir haber vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. bin dokuz yüz ondan beri yenilgi yenilgi büyüyoruz biz. Kaybede kaybede büyüyoruz biz. Sonrasında devam ediyor. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Bir kurcala cebini, öteyi beriyi, bir git eve, aç dedenin sandığını. Anahtar orada, bul onu. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Eğer bu dünyada şu Urfa'da rahat için yaşayan varsa beyhude yaşıyor dostlar. Biz burası bizim gerçek yurdumuz değil. Biz burada sürgündeyiz. Hazreti Adem'le Hazreti Havva cennette yasak olan bir meyveye dokundular ve cennetten sürüldüler. Biz sürgündeyiz burada. Sürgünümüzü tamamlayıp o başkentler başkentine, o gerçek yurdumuza gideceğiz. Onun için insan sürgünde para biriktirir mi? Hatay'da bir torba dolusu tapusu olan adam yanıma oturdu, dedi Abdurrahman Bey seni tanıyorlar, bir çorba alsana bana dedi. Hani tapuların? Mülk Allah'ındı. Onu hatırlattı bize. Bir buçuk dakika salladı. Ne evin kaldı, ne tapun kaldı, ne araban kaldı, ne hiçbir şeyin kaldı. Mülk Allah'ın. Emanetçiyiz biz. Sürgündeyiz. Sürgünü tamamlayacağız. Başkentler başkentine gideceğiz. En son şurası. Şifre burada. Sezai Karakoç şifreyi buraya koymuş. Senden umut kesmem diyor. Sebep? Çünkü sende, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Urfalı dostlar, siz daha önceden prova mı yapmıştınız? Adıyaman'a devlet koşamadı, Urfalılar koştular oraya. O gece kim haber verdi size? Kim dedi size ki bu akşam herkes evinde oturmayacak, koşacak diye? İşte şu var ya, o kalbindeki merhamet adlı çınar var ya, o seni organize etti. O seni motive etti. Neyin var neyin yok o akşam o koydurdu ortaya. İşte bu şiiri okuduğun zaman o zaman o zaman bu çocuğun ne olduğunu çok daha iyi anlıyorsun. Peki çocuğun fotoğrafı bu. Çocuğun gücü nerede? Gücünü göstereyim size. Az önce bir harita göstermiştim size, değil mi?
Az önce bir harita göstermiştim. Şu en baştaki haritayı, orada mıyız abi? Heh.
bin dokuz yüz sekiz haritası.
Şu harita. Bu harita böyle bir haritaydı. Şurası Anadolu'ydu. Anadolu'nun imamesini kopardılar. İmame neresi biliyor musunuz dostlar? Ayasofya. Bizim imame Ayasofya. İstanbul'da üç bin yüz doksan dört tane cami var. İstanbul'daki üç bin yüz doksan üç cami bir yana, Ayasofya bir yana. Ayasofya bütün dünyaya mühür kimdeyse Süleyman odur derler ya, mühür bende demektir. Ayasofya'yı kopardılar, tesbih taneleri Anadolu'nun dört bir tarafına yayıldı. O yayılınca Anadolu altı Şubat'ta haber saldı dünyanın dört bir tarafındaki evlatlarına ve kardeşlerine. Doğum yapıyorum dedi. Canım yanıyor dedi. Evlatlarım kurban oluyor dedi, koşun dedi. Dünyanın dört bir tarafından herkes Anadolu'ya koştu. doksan iki ülkeden yardıma geldiler. İsrail, İspanya, Almanya, İtalya, Çin, Portekiz. Bunlarla bizim yurt dışı afet anlaşmamız var dostlar. Yani onların başına bir şey geldiği zaman biz koşacağız. Bizim başımıza bir şey geldiği zaman onlar koşacaklar. Bu anlaşma gereği. Geriye kalan Bahreyn'den Türk Devletleri Teşkilatı'na kadar, Kırım'dan Boğdak, Bosna Hersek, Üsküp, Macaristan'a kadar. Arkadaşlar o yeni doğan Anadolu'nun doğurduğu neslin fotoğrafını gördünüz ya, kilosu da bu arkadaşlar. Bir bakın eli kolu nereye kadar uzanıyor. Hani var ya, var bir hayalimiz. Bir dur bakalım, var bir hayalimiz. Bak biz nerelerdeymişiz. Anadolu bütün evlatlarını buradan topladı. Başkanım sen çıkman gerekiyor mu? Eyvallah. Şimdi Anadolu'nun yeni doğurduğu neslin kilosu, boyu bu abi. Şimdi size asıl bu yeni doğan çocuğun ismini sunayım size. Akif diyor ki, girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top bile sindiremez. Şimdi hani böyle televizyonlarda falan söylüyor ya birileri, üç yüz milyar dolar hazır, ben hemen İngiltere'den ertesi gün getiriyorum onu. üç yüz milyar dolar. Şimdi sorsam buradakilere üç yüz milyar doların ne ettiğini bilen var mı?
Yok.
Dedeme dediler ki on bin lira mı daha çok, bir trilyon mu? Dedem dedi on bin lira. Niye dediler? Öbürünü tanımıyorum dedi. Ama on bini tanıyorum.
üç yüz milyar dolar böyle bir ütopik bir cümle kurdular değil mi? Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. on üç tane ilimizi, on biri merkez, iki tane de sonradan eklendi. on üç ilimizi bütün binalarını yıksak, okullarını, altyapılarını, yollarını, hastanelerini, spor salonlarını ve bütün evlerini tekrar yeniden yaptığımız zaman bize maliyeti yüz üç milyar dolar.
Oo.
on üç şehrimizi sıfırdan yaparsak yüz üç milyar dolar paraya ihtiyacımız var. Televizyonlarda para toplandı değil mi canlı yayında? Kaç para toplandı? yüz on beş milyar T L. Ne yapıyor biliyor musunuz? yedi buçuk milyar dolar. O gece toplanan o devasa para yedi buçuk milyar dolar yapıyor. Biz beş milyar dolar iki bin iki, şeyde, iki bin yılında I M F'ten almak için tam kırk beş gün kapıda takla attık. beş milyar dolar alacağız. Bu bize diyor ki üç yüz milyar doları getireceğim. O ne diyor bize biliyor musun aslında? Ben onun dediğine bakmıyorum. Ben Batı bize ne diyor ona bakıyorum. Batı bize şunu dedi. Sizin ülkenizin bütün hepsine insanlar dahil bir bedel biçtik diyor. Sizin fiyatınız üç yüz milyar dolar. Bunu eğer seçimi bize verirseniz ertesi günü bedelinizi ödeyeceğiz diye. Biz de onlara diyoruz ki siz üç yüz milyar dolarla değil bu ülkeyi, bu ülkenin bir çakıl taşını bile alamayacaksınız. yüz yıl önce Sultan Abdülhamit'in bütün dünyaya verdiği cevabı tekrar verelim. Biz bu toprakları parayla satın almış olsaydık belki parayla satardık onu. Ama biz bu toprakları kan ile aldık, can ile aldık. Ancak ve ancak kan ile can ile teslim ederiz. Başka yok. Şimdi bu çocuğun ismi ne? Bu çocuğun ismi arkadaşlar, fotoğrafını gördünüz, boyunu gördünüz, posunu gördünüz. Bu ülkenin bu altı Şubat'ta Anadolu'nun yeni doğurduğu bu evladın ismi Türkiye Yüzyılı. Çocuğun ismi bu. Anadolu altı Şubat'ta bunu doğurdu dostlar. Şimdi şu fotoğrafa baksak sabaha kadar anlatırım. Hangi birini anlatayım? Burada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Türk Devletleri Teşkilatı'na kurduk, gözlemci üye olarak aldık. Bir sonrakinde hemen altı ülke birden tanıyacak onu. Rusya Aralık ayında ateşi açıyor orada. Yedinci ülke olarak Rusya tanıyacak ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni biz bütün dünyanın tanıdığı bir devlet haline getireceğiz. Burayı mı anlatsam? Hani derler ya, körle yatan şaşı kalkar diye. Abi ben Mevlüt Çavuşoğlu'nu eskiden beri tanırım. Yörük, çok beyefendi bir abimizdir.
Konuşurken naif konuşur. Hani derler ya, körle yatan şaşı kalkar. Kurban olayım, Cumhurbaşkanımız da biraz takıldı, herkese posta koyuyor. Kimi anlatayım? Hulusi Paşa'yı mı anlatayım? Hakan Fidan'ı mı anlatayım? Kimi anlatayım? Bir kere şunu söyleyeyim dostlar. Şu anda bir tarih yazılıyor. Belki farkında değiliz biz ama içinde yaşadığımız için sıcağı sıcağına anlamıyoruz onu. on yıl sonra, yirmi yıl sonra bu tarihi birileri konuşacak. Ve bu tarih yazılırken bir satır bir adama ayrılacak. O da kim biliyor musunuz? Size net olarak söyleyeyim. Bütün siyasi kazanımlarını, partisini, koltuğunu, şunu bunu bir kenara koyup eğer bu memleket söz konusuysa geriye ne varsa teferruattır diyerek Tayyip Erdoğan'ın yanında duran Devlet Bahçeli'yi bu tarih altın harflerle yazacak. Çok net olarak söylüyorum. Bir cephe kuruldu dostlar. Hangi birini anlatalım? Fatih Erbakan. Bazen bir adam bir patinaj yapıyor, ayak vuruyor ama yerini buluyor. Eskiler derler ya, su akar yatağını bulur diye. Ben bir ara namaz kılarken namazda çok fazla aklıma benim maçlar geliyor.